Herkese merhaba. Bugün Telc B bir sınavının o meşhur Gemeinsam etwas planen, yani birlikte bir şeyler planlama bölümünü masaya yatırıyoruz. Hani şu hem çok puan getiren hem de birazcık göz korkutan bölüm var ya, işte onu. Konumuz da çok keyifli. İki günlük bir doğa yürüyüşü planlayacağız. Emin olun, bu bölüm aslında sandığınızdan çok daha kolay ve hatta eğlenceli. Hazırsanız hadi başlayalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce sınavın akışını, yani oyunun kurallarını bir öğreneceğiz. Sonra konuşurken işimizi kolaylaştıracak anahtar kelime ve cümleleri cebimize atacağız. Ardından en heyecanlı kısım, birlikte bir doğa yürüyüşü planladığımız örnek diyalogumuza dalacağız. Ve tabii ki en sonda da her şeyi toparlayıp size altın değerinde ipuçları vereceğim. Hadi o zaman ilk adımla başlayalım. Sürecin nasıl işlediğini bilmek, inanın bana, sınavdaki heyecanınızı alıp götürecek en önemli şey. Çünkü neyle karşılaşacağınızı bildiğinizde kendinize olan güveniniz tavan yapar. Aslında olay çok basit, dört temel adımımız var. bir. Konuyu anla. Yani sizden ne isteniyor, önce bunu bir netleştirin. iki. Fikir öner. Aklınıza ne geliyorsa çekinmeden söyleyin. üç. Birlikte karar verin. İşte en önemli kısım bu. Bu bir monolog değil, bir diyalog. Ortak bir yol bulun. Ve dört. Planı özetleyin. Yani tamam, o zaman şunlara karar verdik diyerek son noktayı koyun. Gördüğünüz gibi günlük hayatta arkadaşınızla bir kahve planı yapmaktan pek de farklı değil, öyle değil mi? Evet, şimdi geldik en sevdiğim bölüme, alet çantamızı doldurmaya. Bu bölümde konuşma sırasında sizi yarı yolda bırakmayacak, diyaloğu akıcı hale getirecek en önemli kelime ve cümle kalıplarını göreceğiz. Bunlar sizin süper güçleriniz olacak. Madem konumuz bir doğa yürüyüşü, yani die Wanderung, o zaman bu kelimeler olmazsa olmaz. Belki geceyi bir die Hütte, yani dağ evinde geçiririz, ne dersiniz? Ya da daha maceracı bir ruhla Zelten, yani çadır kurarız. Akşam olunca da şöyle güzel bir das Lagerfeuer, yani kamp ateşi yakarız. Bu kelimeler hayalinizdeki planı partnerinize anlatmanız için kilit rol oynayacak. İşte bunlar da sizin sihirli cümleleriniz. Bir öneri sunmak mı istiyorsunuz? Ich schlage vor diye söze başlayın. Partnerinizin fikrini mi merak ettiniz? Hemen sorun. Was meinst du? Onun fikrine katılıyor musunuz? Gute Idee diye coşkuyla onaylayın. Ve farklı fikirleriniz varsa uzlaşmak için Das ist ein guter Kompromiss cümlesini kullanın. Bakın, bu son cümle size bol bol puan kazandırır, benden söylemesi. Tamamdır, teorik bilgileri aldık, kelimeleri ve sihirli cümleleri de cebimize koyduk. Ee, şimdi ne yapacağız? Tabii ki bunları gerçek bir senaryoda nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Sahneye çıkma zamanı. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Sınavdasınız, karşınızda partneriniz oturuyor ve görev kağıdında tam olarak şu yazıyor. Birlikte iki günlük bir doğa yürüyüşü planlayın. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Şimdi o beklenen an geldi. Örnek diyalogumuzu adım adım cümle cümle inceleyeceğiz. Sadece ne söylediklerine değil, bunu nasıl söylediklerine, hangi kalıpları kullandıklarına ve konuşmayı nasıl yönlendirdiklerine çok dikkat edin. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
A'nın başlangıcına bir bakın. Ne kadar zekice, değil mi? Önce görevi yüksek sesle tekrar ediyor. İki günlük bir yürüyüş planlamalıyız. Böylece ikisinin de aynı konuda olduğundan emin oluyor. Sonra da hemen topu partnerine atıyor. Ne dersin, ne zaman yapsak? Bu, ben hazırım, hadi başlayalım ve senin fikrin benim için önemli demenin en kibar yolu. B de hiç beklemiyor, hemen öğrendiğimiz sihirli kalıbı kullanıyor. Ich schlage vor, yani benim önerim. Ama sadece önermekle kalmıyor, bir de mantıklı bir sebep sunuyor. Çünkü o zaman hepimiz boşuz. İşte bu, önerinizi çok daha güçlü yapar. A'nın cevabı harika. Das passt perfekt. Yani kulağa harika geliyor diyerek enerjiyi yükseltiyor ve sohbetin ölmesine izin vermeden hemen yeni bir soruyla devam ediyor. Peki nereye gideceğimiz konusunda bir fikrin var mı? Konuşmayı hep bir adım ileri taşımak çok önemli. Ve B yine bildiği yoldan gidiyor, Ich schlage vor diyerek bir yer öneriyor. Ama bakın, önerisini güçlendirmek için küçük bir detay ekliyor. Manzarası harika. İşte bu küçük dokunuşlar sohbeti bir sınav görevinden çıkarıp gerçek bir sohbete dönüştürüyor.
A yine olumlu bir tepkiyle başlıyor. Das klingt super. Ama sadece tamam deyip geçmiyor. Hemen aklına takılan pratik bir soruyu soruyor. Peki oraya nasıl gideceğiz? Bu da gösteriyor ki gerçekten bir plan yapmaya çalışıyorsunuz. Sadece havadan sudan konuşmuyorsunuz.
İşte bir öneri yapmak için başka bir harika kalıp, Wir könnten, yani ebiliriz. Bu, Ich schlage vor kalıbına göre biraz daha yumuşak bir ifadedir. Araba kiralayabiliriz diyor ve yine nedenini açıklıyor. Daha hızlı ve rahat olur. Unutmayın, fikirlerinizin arkasını doldurmak her zaman iyidir. Konuşmanın ritmine dikkat ettiniz mi? Basit bir onaylama, Gute Idee. Ve hemen ardından bir sonraki soru. Peki nerede kalacağız? Onay, soru, onay, soru. Bu akış diyaloğunuzun asla tıkanmamasını sağlar. İşte bu çok akıllıca bir hamle. B, tek bir fikir sunup bunu yapalım demek yerine iki seçenek sunuyor. Dağ evi ya da çadır. Bu ne demek? Benim fikrim bu ama senin fikrine de açığım, hadi birlikte karar verelim demek. Bu harika bir takım oyuncusu olduğunuzu gösterir.
İşte altın vuruş, sınavda puanların şelale gibi akacağı o an bu. A, B'nin sunduğu iki fikri alıp birleştirerek mükemmel bir orta yol buluyor. Bu harika bir uzlaşma olur. İlk gece dağ evinde kalalım, ikinci gece çadırda. İşte işbirliği yeteneğinizin tavan yaptığı an.
B uzlaşmayı kabul ettikten sonra durmuyor. Einverstanden, yani anlaştık diyor ve hemen yeni bir konuyu gündeme getiriyor. Yemek. Ve yine bildiğimiz kalıbı kullanıyor. Sınav görevlileri işte bu proaktif, yani sorumluluk alan tavrı görmeyi çok sever.
Ve A'dan son bir harika hareket daha geliyor. Fikri sadece onaylamakla kalmıyor. Ich kann mich darum kümmern diyerek bir görevi üstleniyor. Yani sorumluluk alıyor. Ben suları ve atıştırmalıkları hallederim diyor. Bu sadece Almanca bildiğinizi değil, aynı zamanda planın bir parçası olduğunuzu da gösterir. Gerçekten harika bir diyalogtu, değil mi? Şimdi bu güzel sohbetin sonunda ortaya çıkan o somut planı bir özetleyelim ve sonrasında size sınavda hayat kurtaracak birkaç ipucu daha vereyim.
Gördüğünüz gibi sohbetimizin sonunda her detayı düşünülmüş net bir planımız var. Ne zaman? Hafta sonu. Nereye? Toubkal Dağı'na. Nasıl? Kiralık arabayla. Konaklama? Bir gece dağ evi, bir gece çadır. Yemek, mangal, su ve atıştırmalıklar. Her şey belli. Sınavda sizden beklenen sonuç da tam olarak bu.
Ve işte size son tavsiyelerim. Konuşma boyunca asla sessiz kalmayın, hep aktif olun. Sadece kendi fikrinizi söyleyip beklemeyin, partnerinize sürekli sorular sorun. Onu gerçekten dinleyin ve söylediklerine göre cevap verin. Ve en önemlisi, uzlaşmaya her zaman açık olun. Unutmayın, bu bir yarışma değil, bir ekip çalışması.
Evet, bugünlük bu kadar. Umarım artık bu bölüm gözünüzde korkutucu bir dağ gibi değil, tırmanması keyifli bir tepe gibi görünüyordur. Şimdi sıra sizde, düşünmeye başlayın bakalım. Siz partnerinizle ne planlamak isterdiniz? Bir doğum günü partisi mi, bir müze gezisi mi, yoksa bir arkadaşınıza ortak bir hediye almak mı? Pratik yapmaya hemen başlayın çünkü en iyi öğrenme yolu budur. Sınavda hepinize bol şans.